Kim ola ki?
Kira?
Neden şaşırdın?
Geleceğini bilmezdim bugün.
O sebepten davet etmezsin içeri. Anlamışım.
Kira hoş geldin kızım.
Hoş bulduk hanım ana. Miski amber gibi kokar bulgurun.
Nane arpuç koyarım içine de ondandır. Hadi geçin, oturun.
Anlatacaklarımı duysam mümkün değil inanmazsın.
Meraktan çatlatırsın sen insanı vallahi.
Kadı Yunus, Şeyh babama bağlandı bilirsin.
Bilmeyen mi vardır bacım Sultan? Nallıhan'da herkesin dilinde varsa yoksa Kadı Yunus. Daha az evvel babamın muayenehanesinde de konuşurlardı.
Ne konuşurlardı?
Asıl sen anlat hele.
Şeyh babam Kadı Yunus'a dergân temizlik vazifesini vermiştir.
Koskoca kadıya mı?
Şşş.
Hadi, hadi soğutmayın bakalım.
Çekinecek ne var bunda? Nallıhan'da sanki duymayan mı kaldı? Duymak başka, görmek başka. Ben bilmem. Ben bilmem. Ben bilmem. Ben bilmem. Var Kadıhaniye. İstifanı geri al. Vazifeye dönmek için mektup yaz başkadıya.
Kadılık cübbeni çıkarıp bir ümmü ihtiyarın derviş hırkasını giyesin diye mi seni kadı tayin ettik Yunus Efendi?
Ben bilmem.
Bilmem diye diye bütün bildiklerini unut diye mi öğrettik onca ilmi sana Yunus?
Ben bilmem.
Geri al istifanı. Af dile bizden Yunus. Af eyleyelim. Var makamına adaleti icra et. Ne hayır var sana bu okuma yazma dahi bilmez şeyhten. Her ne ilim var ise öğrendin Karatay'da. En yüce medresede öğrenemediğin neyi öğrenirsin bu dergahta? Bir elif bilmez duvarcının dergahına kul ol diye mi makam verdik sana?